Yeni bir serverda temel silahları bulduktan sonra raidler için ihtiyacımız olan patlayıcı malzemeleri aramaya başladık. Oynadığımız ana kadar helikopter loot'u ya da gemi loot'u yapamamıştık. Ama base'imizin yakınındaki askeri tünel başlamak için güzel bir alandı. Sonrasında ise rafineriye gidip şansımızı orada deneyecektik.
Olmak istiyor dedin ya.
Hı-hı.
O bot öldürmüşler.
Direkt geyiğe yöneldi. <laughs> İşte bu kadar yalnızım abi.
Sessiz.
Evet abi, içeride adam var.
Olabilir.
Har
Ses duymadım ben ama.
Adam da ölmüş orada bir de.
Olabilir.
Biri ölmüş, bot da yok.
Bot bot bot.
E bot çıplak.
Tamam.
belli bir süre
Nasıl çıplak olabilir ki bot?
Belli bir saniyeden sonra şeye gidiyor.
uzak oluyor.
Kap.
<laughs> Hadi canım.
Ben gireyim mi arkadan? Arkadan gireyim mi? Arkadan giriyorum ben.
Girdim ben. Girdim ben.
Arkandayım.
Bunu temizleyip çıkmışlar herhalde ya. Gelin içeride bekleriz.
Botları temizleyip.
Hop.
Ölmedi ha.
Ulan mermi
Ölmedi lan.
tam mermi değiştiriyordum.
Ne kadar agresifler botlar ya.
Kemik attım abi.
Bende var kemik bıçağı. <clears throat> Nerede bu canısı?
Geçiyorum abi.
Ay.
Ben oynadım onu orada doğru.
Aman önüme geçmeyin ha.
Ben basıyorum. Biri arkada dursa iyi olur ya. Arkaya bakması lazım biri.
Aha beni vurdu.
Düştü o. Düşmemiş.
Nereye patlatıyor bu herifler? Adamlar arka arkaya patlatıyorlar ha. Oo.
Lan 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 lan. Bot geldi. İki headshot yedi ölmedi abi.
Bu var. Allah buradan çek.
El abi öldü mü?
Yaklaşmayın lan. Bombalarım hepinize.
Bak ben deliyim ha. Bak ben deliyim.
Bomba mı attı?
Düştü mü lan?
Evet.
O baba attı önüme ama.
Ben deliyim.
Gel abi gel.
Bu var ya.
Bundakini ben açıyorum.
Bakalım.
Oo sar çıktı.
Bakalım.
Ha, alın abi.
Tamam.
Oley sar çıktı.
Büyük fırın aldım ben bir tane.
Nice. Bir tane daha düştü.
Var solda.
El bombası mı?
Lan el bombası gibi.
Oha!
Öldü mü lan?
Ağzına attı amına.
Ağzımda patladı bu.
Tamam geri çıkalım ya. Ben Emir'in lootunu aldım.
Tam olarak istediklerimizi bulamasak da büyük fırın, semi-auto ve supply drop ihtiyaçlarımızı bir miktar karşılayabilecekti. Şimdi ise sırada büyük rafineri baskını vardı. Büyük rafineriyi hedefledik çünkü hem loot anlamında hem de içerideki bilim adamı sayısı bakımından daha verimli sonuçlar, daha fazla loot elde edebilecektik.
Ay iyi ki satmışım lan. 39'a düşmüş Fero.
Neyi?
Benim arbalet.
Evi düşürmüşler lan G11'de. Gemi gelirse bir de gemiye gidelim ya.
Dur kanka buradan halledelim ya. Çapraz halledelim. Buradan. Tam bura, tam bura dur. Dur lan dur dur.
Bir dakika dur be.
Önüme geç.
İki headshot attım. Bir hit attım.
Bir önden öngörülüş yapabilirim. Binin.
Bir tane eşat yedi.
Bin, bin abi, bin abi, Uygar abi.
En tepedeki. Bir dakika. Let's go.
Düş lan. Ha.
Kafa atıyorum. Kafa atıyorum.
Binin abi.
Kim bilmedi? Kim bilmedi? Ha.
Solda var.
La solda var diyorum.
Sağdan da sıkıyor abi.
Headshot. Oğlum hafif kasıyor, sikeceğim bu. Bir şey yok mu diyor, kasmaya baş.
Ananı satayım, komple aşağı düştüm.
Öldü. Sen oradan git, ben diğer taraftan gidiyorum.
Bütün katları temizliyoruz değil mi?
Tabii.
Adam kaçtı ya.
Lan arkadan vurma lan. Lan. Kalleş.
Oy.
Abi
Kaç?
Kemik attım buraya. Kemik attım abi. Kemik şeyi basın. Kemik bıçağı. Ah.
Tamam bende var, bende.
Göremedim attığın yeri.
Bende var kanka.
Oo. Nick'in çıkmadı ya.
Biri mi geldi lan?
Bir kapı açtı ama.
Ben açtım ben.
Ilgar'a.
556 isteyen varsa verebilirim gençler.
556 bende de var.
Sur kapısı var.
Oh! Herif tepemdeymiş. Geldim, yettim.
Varsa şırınga bir tane alabilirim.
Şurada adam var. Şurada bir yerde adam vardı abi.
Şu komponentler birinde şey olabilir mi? Komponentleri biri toplayabilir mi?
Bir şırınga alırım, şırıngam bitti.
Gel vereyim abi.
İki tane şırıngam var sadece.
Ben de
Bilim adamlarının işini bitirdikten sonra sırada ağır zırhlı ve ağır silahlı diğer grubu alt etmenin zamanı gelmişti.
Tuvalete gideceğim çabuk. Adamsın. Hemen seri temiz.
El bombası var, atayım mı?
He?
El bombası var, atayım mı?
Salla kanka. Salla Hacı Gülle.
Nasıl rushlıyorlar lan? Psikopatlar lan.
Kanka nasıl vurdu?
Geliyorlar.
Oy!
Bunlar yamultmaya geliyorlar.
Aşağıya kaçtım ben.
Kaç kaç. Yamultmaya geliyorlar.
Yamultmaya geliyor.
<laughs>
15 canım kaldı, ölüyordum.
Öldü biri. Oo!
Sakın ölmeyin.
Aşağı.
Ağır silahlı ve ağır zırhlı bu botları da temizledikten sonra yapmamız gereken tek şey beklemekti. Bakalım kasanın içerisinden neler çıkacaktı.
Nasıl 20?
Bir daha vurma.
<laughs> Bir daha vuralım.
Bir daha. Amına koyayım. <laughs> Canım kaldı.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Adamın kafasını kırdın. Al bunu da giy.
Bekle bekle bekle.
3, 2, hemen çekmeyin. 1, 0. AK, oh 100. Nice hocam, nice.
Gel amına koyayım gel.
39'umu çektim ben.
Gel gel.
Nice. <clears throat> Komple giyinmiş.
Bir tane
Bunları alabiliyor musunuz?
Neyi?
Vur vur.
Metal boru var. Metal boru.
gel.
Hadi gidelim.
<laughs>
Hadi let's go.
Abi 25 milyon.
Hadi hadi tamam yeter lan.
<laughs> Hala gel bir daha vur bakayım. <laughs>
Ben bundan denize atlasam ne olur? Çıkabilir miyim abi? Abi ya.
Bence çıkamazsın. Gömülürsün suyun dibine. Loot alanları bittikten sonra evi güçlendirme çalışmalarına başladık. Bir kısmımız evi metale çevirirken diğer kısmımız gerekli olan cevherleri kasıyordu. Fakat çok yakından roket sesleri duyduk. Birisi raid atıyordu. Eğer başarılı bir counter yaparsak ihtiyacımız olan roket atar ve roketlere sahip olacaktık.
Gemi girmiş. What?
Oo, çok yakın, çok yakın. Hemen altımız.
Sessiz. Sessiz. Bolt var mı?
Duymazlar zaten. Bolt yok.
Emir. Emir.
8XLR var.
Oo.
İki kişi görüyorum.
Vuruyorum.
İndirebilirsiniz.
Üst kattaki.
Hazır mısın?
3 kişi, 3 kişi, 3 kişi.
Hazırım. 3, 2,
Roketli, roketli, roketli.
3, 2, 1.
1. Ateş. İkisi düştü.
İkisini de vurduk.
Biri kaldı.
Bir tane daha var.
O da öldü.
Bir tane daha var.
Double double headshot, double headshot, double headshot.
Oynadım. Bak biri yukarıdan bak. Biri yukarıdan bak.
Ben bakıyorum.
Tamam, ben bakıyorum. Düştü. Düştü düştü.
Çok iyisiniz.
Düştü.
Çok iyisiniz.
Çok güzel oyun be.
Uf. Uf malzemeye bak.
Dur dur, çekme hemen. Bakayım.
Topla abi. Seri toplayın. Geçenki gibi olmasın.
Nice nice nice.
Oksijen. Oksijen. Çabuk toplayın. Ben eve gidiyorum.
Roket geldi mi bunlardan?
Ben eve gidiyorum. Bunları boşaltıp geldim.
İçeridekini vurdunuz mu?
Hepsi öldü. Hepsi öldü. Toplayın abi gelin.
Adam var.
Ayıyı vurdum.
Lan neyi atacağım?
Çabuk toplayın abi.
Ben çektim abi hadi.
Adam var.
Yo, ayı ayı.
Toplamda 15 saniye süren bir counter sonrasında 9 adet roket, 1 adet C4, LR, zırhlar ve bilumum gerekli diğer malzemeye sahip olmuştuk. Bu counter bizi aniden bir sonraki aşamaya taşımıştı. Raidler artık yakındı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana destek olmak isterseniz yapmanız gerekenler oldukça basit. Daha abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlarda bahsedin. Ve Discord kanalıma, bu videonun açıklamalar kısmında bulunan Discord kanalıma gelmeyi lütfen unutmayın. Böylece videolardan çok daha kısa bir zamanda haberdar olabilirsiniz. Belki bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.